Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün size arkadaşlar mükemmel bir Skyblock sunucusu olan SkyBoxXTR'yi tanıtacağım. Hadi videoya geçelim.
Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir Skyblock sunucusu. Hani çok değişik sistemleri var. Hani çoğu Skyblock sunucusuna da fark yaratacağını düşünüyorum. Başlayalım sistemlerden arkadaşlar. Bu arada kasa anahtarlarım ve para makinelerim var. Ayrıca Bitcoin sisteminden falan da bahsedeceğim. Birçok özelliği var. Hepsi video içerisinde olacak. Menüden başlayalım. Menüden baktığımızda slash Bitcoin var. Bitcoin biraz değişik arkadaşlar. Buradan satın alıyorsunuz. İşte almak istediğiniz, mesela bende 57 Bitcoin varmış. Bitcoin ücreti de 64 dolarmış. Almak istediğiniz Bitcoin miktarını girin diyor. 1 diyelim mesela. Bir tane Bitcoin aldım arkadaşlar. İstersem de bu Bitcoin'i yine 1 yazaraktan da satabilirim arkadaşlar. Elimde kazım bilgisayarı var. Kazım bilgisayarı, bakın gördüğünüz gibi şurada bir boşluk var. Sağdaki tarafla aynı yapmaya çalışıyorum. Yani bunu buraya koyduğumda gördüğünüz gibi buraya geliyor. Böyle böyle yaparaktan da boşluklar açılabiliyor. Burayla buraya aynı yaptığınızda arkadaşlar, boşlukları da her şeyi aynı yaptığınızda yandaki tarafla buradan çöze diyorsunuz ve size buradan ödül veriyor. Gerçekten güzel bir özellik bu da yine. Minyonlarımız var arkadaşlar. Birçok minyonumuz var. Madenci, toplayıcı, besleyici, balıkçı, çiftçi, oduncu, avcı ve satıcı olmak üzere birçok minyonumuz var. Zaten eğer Skyblock oynuyorsanız minyon sisteminin ne olduğunu biliyorsunuzdur. O yüzden çok fazla üstünde durmayacağım. Çünkü anlatmam gereken birçok şey var. Ayrıca anahtarcı var. Buradan bir tane anahtar alabilirsiniz. Yani anahtar dönüştürebiliyorsunuz. Yani optical anahtar almak için 5 kez vote anahtarıyla değiştirmeniz lazım. Bu da 5 gün boyunca vote vermeniz gerek oluyor. Ondan sonra buradan 25 tane vote verirseniz over. Yine 125 günde oy verirseniz Hyper kasa anahtarı alabiliyorsunuz. Bunlar takasla dönüştürülecek anahtarlar arkadaşlar. Birazdan neler olduğunu göstereceğim. Ayrıca burada yeteneklerimiz var arkadaşlar. Hani burada güç, dayanıklılık, savurma, kritik hasar, okçuluk, açlık, can olmak üzere yeteneklerimiz var. Yeteneği güçlendirmek için sağ tık diyor arkadaşlar. Buradan yeteneğinizi yükseltebilirsiniz. Gördüğünüz gibi seviye artışı da var. Yetenek puanım da şu anda gördüğünüz gibi yazıyor. Ayrıca bilgilendirme ve sıfırlama da buradan görebilirsiniz. Gerçekten yine güzel bir sistem. Cellat var arkadaşlar. Herhangi birine ölüm emri verebilirsiniz. Mesela bir adam sizi kesti. Çok sinirlendiniz. O adama şey yapabiliyorsunuz. Hani üstüne para koyup öldürtebiliyorsunuz. Öldüren kişi de sizin koyduğunuz parayı alıyor. Mesela kelle emri ver yazdığımızda bounty create player yazaraktan bir de fiyatını ekleyerekten oyuncuya şey yapmış olabiliyorsunuz. Hani ferman vermiş olabiliyorsunuz bir tık. Ayrıca burada bilgi komutlarımız var. Hani komut, Bitcoin falan. Her şeyi buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ada menüsü falan. Evet arkadaşlar, görev warp'ına geldik şimdi. Görev warp'ı nedir? Şöyle göstereyim. Burada mesela benim şu anda çiftçilik görevim varmış. Çiftçilik görevini seçmişim. Buradan da mesela görevleri açaraktan da görevlere bakabilirsiniz. Çiftlik görevleri böyle. İşte yapı görevlerinden buradan 5000 blok falan kırabilirsiniz. Bunları yaparaktan da arkadaşlar ödüller kazanabilirsiniz. Zaten burada da gösteriyor mesela. Şu an başlanmış bir görev yok. Buradan tekrardan çiftlikten seçerek başlayabilirsiniz. Bunlar artı artı gidiyor. Şu anda 2000 dolar veriyor fark ettiyseniz. Bu ilerledikçe daha fazla verecek. Evet arkadaşlar, şu anda teslimat bölümüne geldik. Teslimat da arkadaşlar her ay yenilenen bir sistem. Teslimat sistemi şöyle. Mesela bu ayın itemi buğday. Burada da crafting table netherite bow teslim etmelisin diyor. Burada da bazalt teslim etmelisin diyor. Tarım kategorisinde de pasta teslim edebilirsin diyor. Burada sıralamaya bakabilirsiniz. Birinci mesela şu anda 335. 335 tane pasta şey yapmış arkadaş, bu arkadaş teslim etmiş. Ve eğer birinci olursa da birinciye 25 kredisi artı Iron Golem spawner verilecekmiş. Aynı şekilde tüm ödüller aynı, yani tüm kategorideki ödüller aynı. Mesela burada da 74.067 adet bazalt sipariş teslimat eden bir arkadaşımız varmış. Buradan da ödülleri alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, biraz düz ilerlediğimiz burada Kayıp Dünya var. Kayıp Dünya'ya girdiğimizde gördüğünüz gibi sizi bilgilendiriyor. Buradan madenlere gidebilir. Ayrıca keşfe çıkabilirsin. Dikkat et diyor. Ve burada Finn diye bir arkadaşımız var. Bu arada PvP açık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada birçok buz cevheri, sıvı cevheri, ametist cevheri falan var. Bunları burada takılaraktan, yani burada biraz vakit geçirerekten, maden kıraraktan sahip olabilirsiniz. Ayrıca yaratıkları da keserekten de sahip olabilirsiniz. Gerçekten bu da güzel bir özellik. PvP açık olduğu için çok gezmeyeceğim. Evet arkadaşlar, çiftliğe geldik. Çiftlik gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi kırdığınızda otomatik olarak kendisi ekiyor. Buradan görevlerinizi kendiniz yapabilirsiniz. Yani eğer bir görev seçtiyseniz gelip buradan tamamlayabilirsiniz. Ayrıca rütbe atlayarak da tecrübeli rütbe ve daha üste sahip olursanız yukarıdaki patates farmından falan da yararlanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burası tamamen çiftlik. Yani buradan görev kasıyorsunuz. Gerçekten bu da çok güzel bir sistem ve para kasma sistemi diyebilirim. Bunları buraya koyduktan sonra E'ye basarsanız tekrardan gördüğünüz gibi oraya ne koyduysam şu anda sattı. 185 dolar verdi bana. Evet arkadaşlar, madeni göstereyim. Maden cidden çok güzel. Burada madenleri kırdıkça arkadaşlar bunlar size bazı özellikler verebiliyor. Yani bazı değerli eşyalar verebiliyor. Bu madenlerin şu an bedrock'a dönüştüğüne bakmayın. Bunlar belli bir süre sonra tekrardan yenileniyor. Buraya tüm oyunculara girebiliyor arkadaşlar. Ayrıca lider ve üst rütbesine sahip olursanız arkadaşlar da buradaki madene de girebiliyorsunuz. Buradaki madenin özelliği de şöyle göstereyim. Aşağı inildikçe daha çok maden oluyor. Altın ve gördüğünüz gibi elmas, zümrüt, hatta nether biyomu bile var. Buradan her şeyi kırabilirsiniz gördüğünüz gibi. Yine bunlar da kırılıyor. Bunlardan da dediğim gibi güzel eşyalar kasabilirsiniz. Ve ayrıca burada da zombi şövalyelerimiz var. Bunları keserekten de mob coin kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Eğer diyelim ki 3 kişi başladınız veya 100 kişi başladınız bu sunucuya. Bu sunucuda klan adası diye bir şey var arkadaşlar. Klan adası nedir?
Klan adası ortaklaşa kurduğunuz bir adadır. Yani benim şu anda klanım gördüğünüz gibi dereceli. Burada kendi klanımın oluşturduğu bir ada var. Aynı şekilde burada gördüğünüz gibi şu an gösteremeyeceğim fakat yine buradaki çiftlikteki mantık, bunlar büyüdüğünde kırdığınızda otomatik olarak ekiyor. Burada klanınızla, yani arkadaş grubunuzla klan açıp klan adasında burada güzel bir farm yapıp burada para kasabilirsiniz. Aynı zamanda bu kastığınız farm ürünleriyle de teslimatta birinci olur. Site kredisi ve Iron Golem spawner falan alabilirsiniz. Gerçekten güzel bir özellik. Nasıl oluşturuluyor diye sorarsanız burada klan yazdığınızda zaten her şeyi gösteriyor. Klan adası kur, klan adası menü, klan adası git ve klan adası davet olarak gösteriyor. Gördüğünüz gibi her şeyi de zaten buradan bakabilirsiniz. İşte klan adasının ışından falan diye de. Bu bölüm kırılmıyor. Sadece şu köprüden sonrası ve etraftaki bloklar kırılabiliyor. Onu da siz ayarlarsınız arkadaşlar. Bu da çok güzel bir özellik olmuş bence. Evet arkadaşlar, şimdi de ormana geldik. Size claim mantığından bahsedeceğim. /kc claim yazarsanız arkadaşlar burada alabildiğiniz claimleri görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde claim attın. Şimdi bu claim'i arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? Bir adet sandık koymanız gerekiyor. Hemen sandık alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sandığı buldum. Sandığın ortasına arkadaşlar gösterdiğim gibi böyle yaptığınızda arkadaşlar böyle bir özelliği var bunun. Elmasları da böyle yerleştirdiğinizde ve E'ye bastığınızda gördüğünüz gibi artık claim'in süresi oldu. Yani eskiden bu claim oluşturduğunuz fakat kırılabiliyordu. Fakat bu sistemi yaparaktan şu anda gördüğünüz gibi 10 saat kadar arttırdım. Ayrıca buna sağ tıklayaraktan da arkadaşlar hani bu eşya içine koyduğunuz demir ve elmasları arttıraraktan da claim'in süresini uzatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi kasalara geldik. En sağdan başlayalım. Vote kasası. Vote verdiğinizde günlük olarak bu kasayı açabilirsiniz. Burada zaten anahtarcımız vardı arkadaşlar. Video başında anlatmıştım. 5 vote kasasıyla takasladığınız kasadan bunlar çıkıyor. 5 adet bu kasadan takasladığınız kasadan bunlar çıkıyor. Ve son olarak da 5 adet over kasasından takasladığınız hyper kasasından da böyle itemler çıkıyor arkadaşlar. Biçer döver çapa falan her şey buradan çıkabiliyor. Kurucu sağ olsun bana bir adet anahtar verdi. Premium kasa anahtar. Açalım bakalım ne gelecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etrafınızda şu anda 4 adet şehirler oluşuyor. Yani burada gördüğünüz gibi sandıklar oluşacak şimdi. Birinci sandığa sağ tıkladık ve başarısız geldi. İkinci sandık geldi arkadaşlar. Ona da sağ tıkladık ve 100.000 dolar kazandık arkadaşlar. Üçüncü sandıktan optikal pantolon çıkardık arkadaşlar. Koruma 3, kırılmazlık 2. Gerçekten yine çok güzel bir pantolon. Ve son sandığımızdan da optikal bot çıkardık. Dediğim gibi arkadaşlar bu sandığın özelliği böyle. Gerçekten çok güzel bir sandık. Gelip buradan siz de bu sandığı açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Spawn'dan biraz sağa dönüp dümdüz yürüdüğünüzde burada bir portalla karşılaşıyorsunuz. Burası zindan arkadaşlar. Zindana böyle giriyorsunuz ve burada birçok metin taşı ve birçok şey var arkadaşlar. Zombi falan var. Bu metin taşları kırdığınızda size belirli eşyalar veriyor. Güzel eşyalar veriyor. Ve zindanda gördüğünüz gibi böyle yaratıklar, zombiler çıkabiliyor. Bunları kestiğinizde de size eski dinar falan verebiliyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zombi kestiğinde bana eski dinar verdi. Bu eski dinarı da köylüden takaslayabilirsiniz. Gerçekten güzel itemler de buradan alabilirsiniz. Zindan böyle arkadaşlar. Ayrıca İskelet Kral var. İskelet Kral'ı da keserekten de eski dinar kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi size para basma makinelerinden biraz tanıtacağım. Slash market yazdığınızda zaten burada her şeyi gösteriyor para basma makinesiyle alakalı. Buradan para basma makinelerini satın alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada 5 adet yazıcımız var. Yani bunları böyle sağ koyaraktan da size buradan itemler ve para verebiliyor. Bunları yine shift sağ tık yaparaktan da tamir edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunlar belli bir süre sonra bize para vermeye başlayacak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunu şimdi sağ tıkladığımda gördüğünüz gibi artık 20 dolar aldım. Siz oyunda yokken bile arkadaşlar bunlar size para verebiliyor. Gerçekten çok güzel bir sistem bence. Adınızı alıp koyun. Yani siz 4-5 gün tatile gitseniz de burada şey yapabiliyorsunuz. Ve ayrıca arkadaşlar yine adınızda kırdığınız ekinler gördüğünüz gibi tekrardan ekiliyor. Yine burada kendi adınıza oluşturduğunuz bir şeyle görev katabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi spawner sistemine geçelim. Spawner sistemi tamamen şey arkadaşlar, geliştirilmiş spawner sistemi. Buna sağ tıkladığınızda gördüğünüz gibi her şeyin ücretli bir şekilde özelliklerini arttırabiliyorsunuz. Spawner Blaze kasap aktif değil. Bunu aktif hale getirdiğimizde artık spawn oldukları gibi ölüyor ve sadece itemleri düşüyor. Şu anda karanlık olmadığı için Blaze doğmuyor, yani Blaze item vermiyor. Karanlık bir yere koyarsam şu an çalışacaktır. Spawner sistemi de gerçekten çok güzel bir özellik yapmışlar. Yani sabahtan akşama kadar sol tık tıklamak zorunda kalmayacağız. AFK'mızı atabileceğiz arkadaşlar. Bence güzel bir özellik olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi de Slash Market'ten aldığım taş jeneratöründen size biraz bahsetmek istiyorum. Bunu sağ tıkladığınızda gördüğünüz gibi artık bir taş jeneratörünüz var. Bunu kırdıkça arkadaşlar farklı itemler düşürebiliyor. Slash Market yazaraktan da buradan jeneratörlere gelerek arkadaşlar buradan cevher jeneratörü ve odun jeneratörü alabilirsiniz ve bunları yaparaktan da görev kasabilirsiniz. Bu gördüğünüz gibi gerçekten sadece taşlar geliyor ve güzel bir sistem olmuş. Siz bunu burada AFK bırakırsanız hesabınızı bu otomatik kıracaktır. Bu jeneratörleri de dediğim gibi Slash Market'ten satın alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Slash Market'ten satın alabileceğiniz bir özellik göstereceğim. Oyuna ilk başladığınızda birinci slotta her zaman sizin çantanız bulunmakta. Ve çantanız gördüğünüz gibi 9 slot içermektedir. Bunu nasıl arttırabilirsiniz? Slash Market yazaraktan da arkadaşlar çanta marketten gördüğünüz gibi mesela 26.000 vererekten artık çantamı büyüttüm arkadaşlar. Yani istediğim eşyayı buraya atabilirim. İstersem savaş yapıyorsam setimi falan da buraya atabilirim. Öldükten sonra da itemlerim zaten gitmeyecek. Yine gerçekten çok güzel bir sistem. Ayrıca son slotta da menümüz var. Menüye de sağ tıklayarak da oyun içindeki her şeyden bilgi sahibi olabiliriz arkadaşlar. Mesela burada craft eşyalarını görebiliyorsunuz. Akrep gözlük, lanetli kılıç. Bunların nasıl yapıldığını da zaten burada gösteriyor. Yine özel kılıçlarımız ve özel setlerimiz var arkadaşlar. Son olarak da burada mesleklerimiz var arkadaşlar. Herhangi bir mesleğe böyle sol tıklayarak girebilirsiniz. Ve o meslekte ilerledikçe de artık daha fazla para kazanmaya ve item kazanmaya devam edebilirsiniz. Gerçekten güzel bir server. Herkesi buraya bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.